Evet, merhaba arkadaşlar. Ops, G T A dört oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ediyor muyuz ondan da emin değilim ya. Bir şeyler yapıyoruz işte. Telefon görevi almıştık. Roman'ı kurtarmaya git gidecektik.
Watch your words,
Gitmeye çalışıyoruz şu an. Gidemedik. Gidemedim. Gideceğim. Bu adam nerede? Neredesin Roman? Hah, buldum. Bakalım ne yapacağız.
Listen, Dardan is a good friend of mine. It was a misunderstanding.
Hey!
Adamı ne dövdünüz be.
That is! Keep him fat boy here and I'll talk to him. Our problem is your cousin.
Fat Boy orada tut diyor.
I told you to stop. Now it's too late.
Durmanı söylemiştim ama çok geç diyor. Kavga mı edeceğiz lan? Alternatif punch. Q'da tekme atıyormuş. Atsana tekmeyi be adam. Aha, adam vurdu valla. Nasıl blokmuş arkadaş.
You want to make this get really nasty?
Şu dövüşleri de hiç anlamamışımdır. Gel buraya şerefsiz, döveceğim seni gel. Adam ittirdi lan beni. Sen kimi ittiriyorsun lan? Ben de seni ittiririm ha. Böyle oyun mekaniği mi olur ya? Bu arada bir dakika. Ha.
You all right, cousin?
Yeah.
İyi misin diyor.
Fucking loan sharks, man.
Loan Sharks boştu galiba. Boş şeyimi de hatırlamıyorum.
One more of these gangsters tries to... Speaking of shitheads, here's Dardan.
Bir tane daha var diyor.
Come on, my car is over there. Let's get him. You drive. I don't feel so good.
Ben iyi hissetmiyorum anasını satayım. Zaten ne zaman şey yapıyordun ki? Bir dakika bir şey bakacağım. Aa, hangisiydi ya? Bu muydu? Değil. Bakayım. İtalyan, İspanyol. Ah. Hah. Tamamdır. Hadi devam edelim. Hadi bakalım. Roman kardeş. Caps Lock'la nereye fo- odaklanıyor?
These guys think they're better than me. They think they can fuck me around and beat me up because there are more of them.
Ha.
Not any longer.
Tamam.
Me and you. Me and You are going to show them.
Tamam.
Smashing my fucking stuff. Who does he think he is?
Nereye gidiyor bu herif ya?
Pretty Albanian whore.
Çekil lan önümden, Allah'ım ya Rabbim.
Who does he think he's fucking with?
O araba hangisi? Ha şu.
We're going to the top, Niko. The top!
For now, let's just
Sert adamlarmış da yazıları bu arada hiç okuyamıyorum. O konuda kusura bakmayın, çeviremeyeceğim. El freniyle böyle dönülür bizim orada bebeğim. Allah. Bas gaza be adam, bas. Senin gibi arabanın ben ta diye başlayan cümlelerim var da neyse bugün onlardan kullanmayacağım. Nereye gitti bu herif? Lanet olasıca Arnavutlar. Hepinizden nefret ediyorum. Şöyle el freniyle dönerim. Döndüm. Bu güzel döndüm. Kendime ben bile şaştım valla. Gel buraya gel. Şerefsiz herif gel. Öyle kaçabileceğini mi zannediyorsun lan sen? Ha? Ha? Allah. Bu nasıl bir uçmadır? O nasıl bir uçma? Mafya mı oynuyoruz arkadaş? Arabalar mafyada böyle uçuyordu ya. Caps Lock'la hedefe yakınlaşıyoruz. Dönecek misin? Dönmedin. Çok büyük bir şeyi kaçırdın dostum. Allah. Çok kötü döndüm. Nereye gitti lan o herif? Şurada bir yerde galiba.
He's trying to get away on foot.
Adam ayaklarıyla kaçıyormuş. Biz de ayaklarımızla kovalıyoruz. Böyle iş mi olur? Neyse, insan ayaklarıyla koşarken başına ne gelebilir diye sormadan edemiyor. Nereye gittin lan?
Fuck away from me!
Arkadaş ben buradayım. Sen ne yapıyorsun? Yalnız bu arada cidden adam... Hı. Kan çıkacak. Kan dökülecek. Bak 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 şerefsize bak.
Cousin owes us money!
Adam duvara mı yumruk attı, bana mı öyle geldi?
You going to get up?
Stay the fuck away from me!
Vallahi duvarları vuruyoruz. Daha ölmedim mi? Anasını satayım. Kaç canlısın ya?
Stay down. You shouldn't play with Sharp objects, Dardan.
Ne diyor lan bu? Artık bizim de bıçağımız var. Vallah. Lan. Hiçbir şey olmadan düştüm mü ben buradan? Oha.
Hey!
Çekil be adam.
Dardan ain't a problem for you no more, cousin.
<laughs> Adamı güzel yere düşürmüşüm yalnız.
Nice one, cousin. Right back to the depot. These bruises are starting to pain.
Ay. Roman'ın garajına gidelim bakalım. Ay.
These Shylocks like Dardan, they always find a solution for everything.
Bu nedense yakın dövüşler beni kasıyor.
A man girl, another Bulgari.
Leon filmi vardı hani, izlemişsinizdir. Aa, Natalie Portman'ın ilk filmlerinden bir tanesi Leon the Professional.
I did not.
İşte kızın ailesini öldürüyorlar.
It made my life
Kız da şeyin yanına sığınıyor.
You deal with him like you did Dardan and Cleaner?
Leon'un yanına sığınıyor o sırada apartmanda.
They had too many I had to leave.
Neyse, adamın orada söylediği şey keskin nişancılık, hani böyle adam öldürmeyle alakalı öğrenmen gereken en son silah bıçaktır diyor. Yakın mesafe silahı diyor. İlk başta dürbünlerle başlarsın vesaire diyor. Ondan sonra öğrenmesi yakın mesafe silahı en zorudur diyor. Onu öğrendiysen diyor.
Things are that simple.
Yani olmuşsundur diyor. Biz arkadaş direkt böyle oyunlarda şeyle başlıyoruz. Yakın mesafeyle öğrenmesi en zorlu.
I'll see you later.
Görevi bu arada yaptık mı ya? Harbiden yaptık. Hadi diğer görevini de alalım. Sonra videoyu noktalayalım. Ne güzel döndüm be. Easy fair.
Come on, Charlie. Forget about the fence, sir.
Buralara geçebilirim. Sonra size özet geçerim.
He's a sir. You're a country.
Evet. Şöyle tekrardan geri geldik. Bir özet geçecek olursak o konuşmaya başlayan herif bizden kahve istedi. Biz getirmedik. O da kendi kahvesini kendisi aldı. Ancak o bizim kuzenin yani Roman'ın borcu olanlardan bir tanesiymiş. Roman parayı ödeyemeyecekmiş. O adamın da bize göre bir işi varmış. Bizim kuzen de bize sormadan iş kilitledi. Şerefsiz. Şimdi onun işini yapmaya gideceğiz. Özetle bu. Başka bir numarası yok. Ay ay. Arkadaş insanın böyle kuzeni olursa yemin ediyorum katil olur ya. Ulan böyle kuzen mi olur?
It's not my car.
Ulan ben de ne güzel çarpıyorum. Neyse. İnsanın yemin ediyorum böyle kuzeni olmaz olsun. Böyle kuzenim olsa dakika durmazdım ya. Adam bize sormadan iş git diyor. Lan bu görevler bitiyor. Tek çıktığı şu haritanın üst tarafında, sol taraftaki haritanın üstünde şey var. Aa, başardığımıza dair işte Roman'la aramızı düzelttik gibisinden bir şey. O kadar.
Good grief!
Hani para da vermiyor. San Andreas'ta falan para veriyordu. Ya da Vice City'de.
Why are we waiting here? I got things to do.
Thanks for coming. Can you take me over to Masterson Street?
Masterson Street it is, Jermaine.
Take me Jeremy Masterton Street. Hadi gidelim. Zaten başka yaptığımız bir şey yok anasını satayım.
Shit, I thought Roman was gonna pick me up.
Gidelim.
I need someone I could trust for this run.
I'm Roman's cousin. If you can trust him, you can trust me.
Ah, uh, he told me about you. You're Niko, right?
Gene
The hotshot ladies man cruising around the Mediterranean, breaking hearts and making millions?
bu şey görevi mi acaba? Hani birini A noktasına alıp B noktasına götürme görevi mi?
<laughs> I cab. That's exactly what Imagine Roman making up.
Hani Allah kahretmesin şeyi kaçırdık. Ya ben arabayı böyle çarparken bu herifler nasıl böyle normal konuşmaya devam edebiliyor?
Yeah, you got it. Feeling you sounded too good to be true.
Hiçbir fikrim yok.
The question is, you willing to get your hands dirty?
Bir dakika ben su içeceğim. Araba zaten orada kendi kendine çarpıp duruyor.
Been clean for a long time.
Siz de için.
Been here in Liberty City is just making them dirtier.
Hem bunlar da birazcık konuşsun.
Okay, okay.
Ay ay.
I gotta pick up some hot parts for my lockup. You down?
I ain't got no problem.
Bu oyunun orijinali için herhangi bir Türkçe dil desteği vesaire varsa yorumlarda bana atabilirsiniz.
Just don't this shit to a hospital school for sick kids. My conscience is troubled enough already.
Öyle de oynayabilirim. Hem anlaşılması belki biraz daha kolay olur. Ben normalde araba sürmüyorken İngilizceleri okumaya çalışıyorum da.
Driving on this side of the road?
Böyle olunca okuyamıyoruz tabii.
Door meant to be open. Wait here while I take a look.
Bekleyeceğiz şimdi. Anyone?
Because you're on a scooter or
Tamam.
The cops are on to me. Get us out of here.
Ha, polisler peşimizde.
I'm spinning out, man. Get these cops off our tails.
Ateş etmeyin lan. Aha şerefsizler gerçek mermi kullanıyor. You son of a bitches.
Shit, man, you gotta lose these cops.
Yolun ortasında ot mu vardı Manhattan'da yoksa ben mi yanlış gördüm?
This car fixed up.
Eski hmm, polislerden kaçtıkça aranma seviyesi düşüyor gibisinden bir şey diyor. O tarafı okumaya çalışıyorum çünkü önemli, oyunu bilmiyorum. Polis sistemini değiştirmişler. Çünkü normalde ikinci seviye olduktan sonra aha o nereden çıktı lan? Parkın içine gireyim. Ha, ikinci seviye yıldız arandıktan sonra siz de çok iyi biliyorsunuz ki
What are you doing?
şey olmuyor. Ha, aranma seviyesi sanki gitti. Şuradan da şöyle kaçarsam
I don't think they know where we are. Don't attract any unnecessary attention.
ha, polislerden kaçmışız, uzaktan şey durun diyor.
We lost.
Evet, kaçmışız. Yazıları okuyamadım ya. Harbiden polisten kaçma şeyini değiştirmişler, değiştirmişler ve ben bunu öğrenmek istiyordum.
City, Niko.
Nasıl olacağı konusunda en ufak bir fikrim yok şu anda.
Some other things.
Sadece bildiğim şey kaçtıkça iyi oluyor.
Okay, we're here. Thanks, man. Keep looking after
Roman, all right?
Ha. Buraya girince şeymiş, anladım. Biz arabayı spreyliyoruz. Polisler bizi şey yapıyor. Güzel. Bir şey daha öğrendik. Evet arkadaşlar, şu Roman'ın şeyine giderken Allah kahretmesin polis. Bir arama Roman sen de beni ya. Arama arama.
Roman, I got your friend Jermaine where he wanted to go.
Yakında görüşürüz diyor. Görüşmeyeceğiz Roman. Ben oyunu kaydetmeye gidiyorum. Size de şu polislerden kaçarken iyi eğlenceler diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Şöyle hazırda eve giderken bir araba daha bulursam ona çarpayım da öyle videoyu tamamlayayım. Mesela sen. Ups. Evet, kapanışta böyle yapalım. Hoşça kalın. Görüşürüz.